Merhaba arkadaşlar, Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size sabah kahvaltısında çok değişik bir omlet çeşidinin tarifini vereceğim. Gerekli olan malzemeler: bir adet soğan, 3-4 tane domates küçük küçük doğranmış, kaşar peyniri hem rendelenmiş hem böyle dilimlenmiş şekilde, yeşil zeytinim var, dilimledim, kekik, pul biber, tuz ve 5 adet yumurta. Şimdi yapımına geçeceğiz. Evet, şu anda tavamı biraz ısıttım. Birazcık zeytinyağı ve soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarım pembeleşince domatesi ilave edeceğim. Evet, şimdi pembeleşti soğanlarım. Domatesimi ilave ediyorum. Biraz pul biber, biraz kekik, biraz da tuz ilave edelim. Yumurtaya çünkü katacağız. Biraz ve pişmeye bırakalım. Suyu çekilene kadar pişmeye bırakıyorum. Domateslerim pişti. Böyle bastıralım. İyicene pişsin. Pek suyu da kalmadı. Şimdi diğer tavama geçeceğim ben. Evet, diğer tavama geçtim. Biraz zeytinyağı dökelim. Tavamızı iyicene yağlayalım. Yumurtalarımızı çırptık. Az bir şey de tuz koyduk.
Tavamızın iyi ısınması gerekiyor. Evet, tavam ısındı. Yumurtamı döküyorum. 1-2 dakika bekleyelim. Hiç karıştırmıyoruz, bekliyoruz. Evet, 1-2 dakika bekledim ben alttan biraz pişsin diye. Şimdi bir tarafına hazırladığımız domateslerimizi yayıyoruz. Bir tarafına dilimlenmiş kaşarımızı ilave ediyoruz. Zeytinlerimizi ilave ediyoruz. Biraz kekik, pul biber ve dilim rendelenmiş kaşarlarımı ilave ediyorum. Bu arada altını bir kısalım. Kaşarımı ilave ediyorum. Ve üstünü kapatalım. Kaşarlarımız eriyene kadar kısık ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, şu anda omletim pişti. Altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda omletim hazır.
Böyle ikram edersiniz. Videomu beğendiyseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.